الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Rabbi.
Şimdi bazıları sorabilir, niye Urfa'da böyle bir AVM'ler veya bura durarken niye bura diye. Ya bizim hedef kitlemiz ilk etapta tabii her tarafı açmak ama ilk etapta kalite ucuza ihtiyacı olan bu bölgeyi açıp işçilerin yoğun olduğu, emekçilerin yoğun olduğu bir yere açmak. Arkadaşlarla, yönetim kurulundaki arkadaşlarla böyle bir karar verildi. Bana göre de alınan kararın ben doğru olduğunu görüyorum. İnşallah bu sayıyı bir yıl içerisinde 10 mağazaya açarak kaliteye ucuza giyinmek herkes yararlansın. Ama hedefimiz 2,5 yıl içerisinde bütün dünyaya açılmak. En büyük hayalimiz inşallah, inşallah, inşallah gerçekleşir. Madeni Urfa dünyanın bir yerine gittiğiniz zaman o şeyi B-DEER, YGZ'yi gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki bu Urfa'da üretiliyor, Urfa'nın markası. Hayalimiz bu. Ha, üretim kapasitemiz iplik olarak yani bütün iplik üretimi var. Yani Ring, Openet, Vortex, yani dünyada son teknoloji bir üretim. Örgü ve bir sene içerisinde de konfeksiyona geçtik. Ama tabii iplik üretimimizin yaklaşık %2-3'ünü ancak konfeksiyonda eritebiliyoruz. Eğer ipliğimizi tamamen konfeksiyona çevirdiğimiz zaman 5000 insan, yani biz mücadele edeceğiz. Yani fiili dua, Cenab-ı Hak fiili duayı karşılıksız bırakmaz. Biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah Cenab-ı Hak hedefimizi gösterir. 5000 kişiyle 2 sene içerisinde çalışanlık bir yer olacağız.